Cemil Diler ismim. Damla Apartman'ın yöneticisiyim. Revşan Süzer benim evime geldi. Binaya göçtü. Binadan göçtükten sonra 5-6 ay oldu. Ben de kocasını aradım ki kadınla muhatap olmadım. Dedim ki 6 aylık aidat ücretiniz oldu dedim. Kocası beni tehdit etti önce. Sonra kocasından sonra kadın saldırmaya başladı. Bıçakla evin üstünden. Salı günü öğlen yemeğine geldiğim gün evimde Murat Göksu ve hanımı evde oturuyorlardı. Bize saldırı yaptılar. Sizi tahrik edeceğiz. Sizin evinizi yakacağız. Senin arabanı yakacağız dedi. Sen araba oğluyla ikisi beraber. Hatta bayramda da bana küfürlü bina yöneticisi olduğum için küfürlü yazılar yazmışlardı. Oğlu dedi ben küfür ettim diye. Aynı gün, ikinci gün, aynı günü öğlenden sonra hanımıma bıçakla kapıyı açıp saldırıyor. Kapıma salça döküyor. Yani yüz bile yakaladık bile. Yüzüstü yakaladık. Yani akşamda 9 tane şeyde kömürlükten hariç benim kömürlüğümü kundaklandı. Bu karısı, kadınla çocukta oğlundan şüpheleniyorum. Ve savcılıktan yardım istiyorum devletimizden. Bir an önce yardım etmelerini istiyorum. Devletin yetkilerine sesleniyorum. Yani halen de tehdit ediyorlar. Çocuğuma küfür ediyorlar. Büyük oğlu var, küfür ediyor. Çocuklara ağza alınmayacak küfürleri. Çocuklarımın psikolojisi bozuldu. Evden uzaklaşıyoruz devamlı. Devamlı saldırılarına halen devam ediyorlar. Yardım etmenizi devletimizden bekliyorum.